Mucize Şans kanalından merhaba. Kuzey Ay Düğümü Aslan Burcu ve Ho'oponopono ile iyileşmek. Bu videoda Kuzey Ay Düğümü Aslan Burcu'nda ve Güney Ay Düğümü Kova Burcu'nda olan kişilerin zaaflarını, yaralarını ve düştüğü tuzakları iyileştirmek için Ho'oponopono tekniğini kullanarak bilinçaltı çalışması yayınlıyorum. Bu videodan ayrıca doğum haritasında Aslan ve Kova burcu konularında sorun yaşayan herkes yararlanabilir. Aslan burcu yaratıcılık, ön planda olmak, yönetmekle ilişkilendirilir. Bedende temsil ettiği organlar üst mide, kalp, sinirler, sırtın iki yanı ve sırtı temsil eder. Az önce sıraladığım konuları iyileştirmek isteyenler bu çalışmadan yarar görebilir. Ho'oponopono tekniğinden kısaca bahsetmek gerekirse bu teknik bize her şeyin %100 sorumluluğunu aldığımızda iyileşmeye başladığımızı gösteriyor ve içimizde yaralı olan çocuğun iyileşmesini sağlıyor. Çalışma toplamda 4 cümle üzerinden yapılır. Özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim cümleleri. Özür dilerim dediğimizde yaratıcıya içimizden bize vermiş olduğu durum için af dilediğimizi söylüyoruz. Tanrı'dan kendimizi affetmemiz için yardım istiyoruz. Teşekkür ettiğimizde ise minnettarlığımızı ifade etmiş oluyoruz. Seni seviyorum dediğimizde tıkanmış enerjiler akar, yerine sevgi enerjisi gelir ve bir şekilde harekete geçme konusunda içsel bir esinlenme duyarız ve adım atabilme cesareti hissederiz. Bu çalışmayı meditasyon şeklinde hazırladım. Söyleyeceğim cümlelerin bedeninizde, zihninizde, ruhsal olarak neler hissettirdiğine tanık olun ve yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Hayatınızda olmasını dilediğiniz tüm gerçeklikler ortaya çıkana kadar her gün mümkünse aynı saatte dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kendinizi rahat hissedeceğiniz şekilde oturun veya uzanın. Birkaç kez derin ve sessiz bir şekilde burundan nefes alıp verin. Yaşamı bir oyun gibi görmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendi mutluluğumu yaratacak kişinin sadece kendim olduğunu bilmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Eyleme geçmek konusunda başkalarının iteklemesini beklememe sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Yüzleşmelerden kaçmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm. Özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Soğuk ve uzak durmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Kendimi başkalarına tanıtmak ve dikkat çekici olmak konusunda beni engelleyen tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Gönüllü olarak sahnede olmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Etkin ve iradeli olmakla ilgili sorun yaşamama sebep olan tüm hatalı düşüncelerim için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Otoritemi ortaya koymak, yönetmek konusunda sorun yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Risk almak konusunda sorun yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Başkalarına hesap vermeden girişim yapmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim.
Kendime her zaman güvenmem ve güvenimi başkalarına yansıtabilmem konusundaki tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kalbimin sesini dinlemek yerine zihnimin sesini dinlememe sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hayalimle realite arasında uçurum olsa dahi hayalimi gerçekleştirmek konusunda eşsiz bir yeteneğe sahip olduğumu bilmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hedefime doğru ilerlerken bana engel olmaya çalışan kişilerin yanında kalmama ve geri çekilmek yerine pes etmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Yaratıcılığımı ortaya çıkarmak konusunda sorun yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Başkalarının arzularının girdabına girmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Yaşamdan zevk alarak eğlenmem, eğlendirmem, neşe saçan insan olmam konusunda sorun yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hayallerimi gerçekleştirmek için bilinmeyene adım atma cesaretini göstermeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet.
Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Hayatımda iyi niyetimi istismar eden insanların olmasına sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Onaylanmaya ihtiyaç duymama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Aşırı yardımsever olurken başkalarının beni çiğneyip geçmesine sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Dikkatimi kendi üzerime odakladığımda güvensiz hissetmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Başkalarına verdiklerimin hesabını tutmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Enerjimi harekete geçiren insanları kabul edip takdir etmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendim olmak yerine dostlarıma bel bağlamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Kendime karşı sert davranmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Başarısızlık korkusu yaşamama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Samimiyetle sıcak davranmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. İçimdeki çocukla bağ kurmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Coşkulu olmamı engelleyen tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Hayatta en çok istediğim şeylerin peşinden gidecek kadar yaşam arzusuyla dolu olmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. En iyisini isteme hakkını kullanmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Başarılı olmak için pozitif olmamı engelleyen tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Endişelenmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Mükemmelin olmasını beklerken anı yaşamımı kaçırmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Hayatın içine katılmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim.
Hissettiklerimi ve güvensizliklerimi doğru ve dürüst olarak paylaşmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Yaşanan haksızlıkları doğru ve iyi bir lider olarak gidermeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Mantığa çok fazla önem vererek kalbimin peşinden sıcakkanlı olarak gitmemi engelleyen tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Cömert ve yardımsever davranmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Takdir alma konusunda utanmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Bana enerji ve mutluluk veren iş ve projelerin peşinden gitmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Yaşama olan bağımın zayıflamasına sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Sahnede olmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Kendimin en iyi dostu olmak yerine akranlarımın baskısına boyun eğmeme sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim.
Akranlarımdan destek beklememe sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Duygularımdan kopmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Aşırı hayal kurmama sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. İnsanlardan sürekli sevgi beklemek yerine onları neşelendirmeme, samimiyetle sevgi vermeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Harekete geçmek için bilgi beklememe sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Birey olmama, özgüvenli durmama engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Eşimi seçerken kalbimin sesini dinlemek yerine zihnimin sesini dinlememe sebep olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Hayallerimin peşinden gitmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. İçimdeki çocuğun sesini dinlememe engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim. Gerçek bilginin içimdeki çocukta olduğunu bilmeme engel olan tüm hatalı düşünce ve davranışlarım için üzgünüm, özür dilerim, lütfen beni affet. Seni seviyorum, teşekkür ederim.